Ben Tanem Sivar. Bugün uzman psikolog Rana Şen'le birlikte olacağız. Öncelikle vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Aleme teşekkür ediyorum ikimizi bir araya getirdikleri için. İlişkiler çok önemli. Yani evli olanlar, sevgili olanlar, ilişkiye yeni başlayanlar, boşanmış olup çocukları gidip gelmek durumunda ya da özleyenler, anne babalarıyla ilişkilerini hem vicdani olarak hem korku olarak, arkadaşlarıyla ilişkileri, kimlerin yakın çevresi olduğu gibi ilişkinin her türlü boyutunda da sıkıntılar ve güzellikler de yaşanıyor. Sizin bununla ilgili fikirlerinizi almak isteriz.
E, Tanem şöyle başlayalım istersen. İkili ilişkilerden bahsettin. Ama ben önce insanın, kişinin kendiyle olan ilişkisinden de bahsetmek istiyorum.
Tabii. Tabii.
Çünkü içimizde bir iç ses var ve sürekli e, arkada bir ekran açık ve bizle sürekli konuşuyor. Şimdi bu kadar dış dünyadan kopuk olup kendi kendimize kaldığımız bir dönemde e, eğer o iç sesimiz onaylayıcı, bizimle iyi geçinen, bizi mutlu eden, düzgün konuşan, korkutmayan bir sesse vakit daha iyi geçiyor. Pozitif bir sesse. Ama o iç sesimiz e, eleştiren, korkutan, sürekli kaygı veren, bize sürekli öyle olacak, bak böyle olacak deyip bizi korkutan bir sesse eskiden kalabalıklara karışırdık, arkadaşlarımızla olurduk, sosyalleşirdik. O sesten mümkün olduğu kadar kaçardık. O sesi anca başımızı yastığa koyduğumuzda duyardık. Ama o ses şu anda çok net duyuluyor. Ee, onun için böyle bir sıkıntımız var. Ama dediğin gibi, bilmiyorum katılıyor musun bu konuda?
Evet. Yüzde yüz katılıyorum. Özellikle kalabalıklara katılıp dediğinizde hakikaten bizler problem ve sıkıntılarımızı kalabalıklara karışarak unutmaya çalışıyorduk. Şimdi tüm sıkıntılar kalabalıkların içinde. İnanılmaz bir değişim.
Değişim. Onun için de başka şeyler yapıyoruz. Tehlikeli işler yapıyoruz. O iç sesi susturabilmek için, o sıkıntıyla, kaygıyla başa çıkmak için yemek yiyoruz. Belki alkol içiyoruz ya da yine bir yol var. Teknoloji çok gelişti Allah'tan. Sevdiklerimizle kontak kuruyoruz. Böyle şu anda yaptığımız gibi. Biraz olsun kendimizi rahatlatmaya çalışıyoruz. Ama dediğin gibi ikili ilişkilerde de çok sıkıntı var. Çeşit çeşit yaşam koşullarımız var. Tek başına yaşayanlar, eşiyle yaşayanlar, partneriyle yaşayanlar, geniş aile yaşayanlar. Şimdi başka bir konu daha var. Çok önemli bir konu, çatışma konularından biri de bu dönemde hijyen konusunda alınan tedbirler. Bazen taraflardan biri bu konuda son derece duyarlı, daha obsesif.
İşte bizim bu kavgamız, en çok bununla ilgili kavga ediyoruz biz.
Şimdi öyle bir danışanım var. Mesela o bu konuda son derece titiz. Her zaman da hayatta mikroba karşı, hijyene karşı çok duyarlıydı. Şimdi tabii ki tavan yaptı. Torbalar gelecek diyor. Üç, işte üç gün dışarıda kalacak, balkonda, şurada, burada. Ondan sonra o torbalar tersinden atılacak. İçinden çıkanlar çamaşır suyunla silinecek filan filan. E, Eşi de diyor ki bunlara hiç gerek yok.
Alırız içeriye, sileriz, koyarız, temizleriz, dolaba yerleştiririz.
Abartma diyor.
Ve inanılmaz çatışmalara, öbürünün anksiyetesi yükseliyor. Onu da anlıyorum. Yani yeteri kadar hijyen yapamadığında o anksiyete, o kaygı, o endişe o kadar yükseliyor ki bununla başa çıkamayacak hale geliyor ve hırçınlaşıyor.
Bir de Rana Hanım şöyle bir şey var. Pardon, lafınızı kestim. Şimdi normalde
Yok, diğer karşı tarafta bunu benim üzerimde baskı uyguluyorsun, sürekli beni yönetmeye çalışıyorsun diye algılıyor.
bizde de şöyle bir şey var. Ben diyorum ki eşime mesela, bu bir grip olsa, bir hastalık olsa tamam sen e, yaptığın e, dikkatsizlik ya da rahatlık rahatlıkla e, bu hastalığı kap, sonra atlat filan falan. Ama senin bir tek hareketin zincirleme olarak şu anda bir arada yaşadığımız herkesi etkiliyor. O yüzden kendi yaptığın hareketler kadar karşı tarafın da sorumluluğunu alıyorsun. Çünkü o e, zincirin içerisindesin. Yoksa tek onu etkileyecek olsa bir noktada tamam artık o kendisinden sen kendinden mesulsün dediğimi dedim, daha ne yapayım <laughs> diyeceksin. Ama onun dikkatsizliği bütün herkesi, tüm sevdiklerimizi etkileyeceği için tabii çift veya üç veya beş korku içerisinde insan.
Peki ne yapıyorsun o zaman? Ee, yani anlatıyorsun, karşı taraf kabul etmiyor senin yaklaşımını.
Yo, her seferinde haklısın, bir dahaki sefere dikkat ederim diyor. Benimki kesiyor ya, hiç girmiyor diyorlar.
<laughs> Pasif agresif. Çok iyi, çok iyi.
Diyelim ki size bir, yani uzman psikolog olarak sormak istiyorum. Sizce insanların e, psikolojisini genel olarak, yani ortalama bir psikoloji düşündüğünüzde çok ekstrem ve rahatları bir kenara bırakıyorum. Tamam artık her şey okey deseler de uzun bir süreç ben kendimi kalabalık bir konserde, bir tiyatroda, bir sinemada göremiyorum.
Ya.
Yani her şey okey diye bana istendiği kadar söylensin. Ben gözümle aylarca evet yeni vaka çıkmıyor, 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 çıkmıyor. Bunu bir uzun süre e, görme ihtiyacını duyuyorum. Yani biri çıkıp televizyona tamam artık her şey okey demesi bilmiyorum çok insanı tatmin etmeyecektir. Çünkü hep arkadan gelen
Peki neyi görürsen tatmin olacaksın Tanem? Ne olursa tatmin olursun. Ne olursa için rahat eder.
e, sanırım bir üç beş ay uzaktan izleyip gözlemlemeye ihtiyacım olacaktır. Kendi adıma konuşuyorum.
üç beş ay neyi gözlemleyip neyi görmek istiyorsun ki için rahat etsin?
Hakikaten yeni vakaların çıkmadığı ve tüm dünyanın durduğunu görmem lazım.
Verilen haberlerin doğruluğuna güveniyor musun?
Çok güvenmiyorum.
Peki onu nasıl temin edeceksin? Yani o güveni nasıl sağlayacaksın?
Yani dünyayı takip edeceğim. Ülkemi değil sadece.
Ha, dünyayı anladım.
<laughs> Ülkemi takip edeceğim.
Bayağı <laughs> büyük ölçekli.
<laughs> Evet.
<laughs> Anladım.
Dünyayı takip edeceğim. Çok şükür hepsi önümüze geliyor artık yani.
Peki aşı olmuş olmak seni rahatlatır mı?
Onu da söyleyecektim. E, aşının nasıl bir aşı olduğu ve sonrasında ne yapacağını bilmemek de birileri bir beş ayda aşı yapanları gözlemlemek. <laughs>
<laughs> Yani aşıyı olmam diyorsun. Ben denek olmam.
Denek olmam. Siz olur musunuz?
Olmam. Bilmem. Rahat etmek isteyebilirim.
Evet. Evet.
Aşıyı olup rahat etmek isteyebilirim. Çünkü artık bunu kafamdan atmak istiyorum.
Evet. Peki size
Çünkü dokunmak çok önemli tanem. Yani ilişkilerimizi nasıl biz, zaten Akdeniz insanıyız. Biz öpmeden, sevmeden, sarılmadan, e, böyle bağrımıza basmadan ilişki sürdüremeyiz ki.
biz biz toplum olarak bırakın tanıdıklarımızı, tanımadıklarımızı bile tanıdığımız anda öpen insanlarız, sarılan insanlarız.
Evet, evet.
Onu soracaktım. Bu sosyalleşmenin fiziksel, ruhsal ve psikolojik olarak ne kadar güzel enerjileri ve etkileri olduğunu biliyoruz. Bunsuz çok uzun zaman yaşayabilir miyiz? Yani ya da
Yaşayamayız. İnsan zaten sosyal bir varlık. Sosyallik olmadan yaşayamaz. Onun için herkese diyorum ki bakın dokunamıyorsanız da işte beş duyumuzun bazıları eksik şu anda. Koklayamıyoruz birbirimizi, birbirimizin kokusunu alıyoruz aslında. Evlatlarımızın kokusunu alıyoruz, onları özlüyoruz. Seninkiler yanında galiba, ha? Öyle mi?
benim oğlum, benim eşim, oğlum yanımda, eşim yanımda, kayınvalidem ve annem.
Ha, oğlun. O... Hmm. Onlar aklın kalıyor mu onlar?
Her kuşak, her kuşak bir aradayız biz.
Ha, hepsini berabersiniz.
Evet evet bir aradayız ama burada otelde aramızda bayağı bir mesafe var.
Muhteşem.
Çok uzun zamandır sosyal hayatımız böyle. Anne işe gidiyor, baba işe gidiyor. Ya bakıcılar, ya anneanneler, ya dedeler ve böyle aslında hakikaten çekirdek aile dediğimiz anne, baba, çocuk bir aradayı e, uzun zamandır böylesine tam anlamıyla yaşamamıştık. Buna ne diyorsunuz?
Evet, e, anne baba çocuk ve büyük ebeveynler var. Muhteşem bir şey. Eğer bunu iyi yönetebiliyorsan. Ama dediğin gibi bir takım kaygılara, korkulara kurban ediyorsan tabii ki var. Hepimizin kafasının bir köşesinde bu düşünceler var. Ama o hayatının merkezinde olmasın mümkün olduğu kadar. Ee, mesela çok fazla e, bunu besleyecek bilgileri her an almaya çalışmamak lazım diye düşünüyorum. E, diyorlar ki her akşam oturuyorum, bugün dünyada kaç kişi öldü onu öğrenmem lazım. Türkiye'de kaç kişi öldü, o ne oldu, bu ne oldu. E kaygılıysan şimdi kaygını bu kadar beslemeye gerek yok. Ne, ne olması gerektiğini biliyorsun, ne olup bittiğini de biliyoruz. Bunu, bunu her gün her gün yeni malzemeler e, üretmek ya da interneti açıp bu mikrop hakkında detaylı bilgilere tekrar tekrar e, ulaşmaya çalışmak e, doğru bir davranış değil bence.
Evet. Bu süreçte tek başına olanlar e, ve e, onlar şanslarımız var, şanssızlar var.
Hmm.
Buna şanssızlık demek benim haddim değil ama
Yani onlarla da konuşuyorum. Onların bir kısmı daha içe dönük olan, daha kendi kendine oyalayabilen, hobileri olan, kendi başına evde rahat iş vakit geçirebilen insanlar var. Birçoğu da home office olarak çalışıyorlar. Yoğun işleri var. Bir kısmı halinden çok memnun. Bir kısmı tek başına olmanın ve kimseyle konuşamama Normal yüz yüze dokunarak, yine de etrafında insanlar var.
Yüz yüze.
Onlara dokunuyorsun, kokluyorsun, yemek yiyorsun, karşılıklı sohbet ediyorsun, bir şeyleri paylaşıyorsun. Ona ihtiyaç duyan da insanlar var. Mesela diyor ki bir tanesi, ben akşam yatmadan yatmaya eve gelirdim. Bütün gün önce ofiste, sonra çıkışta arkadaşlarımla ya da açmayayım, duvarlara bakıyorum, kafayı yiyeceğim. Bazı insanlar için çok zorlayıcı.
Evet, zor.
Ama e, bir diyorum ki bunun içinde e, kafayı yemek yerine mesela hep söylediğim bir şey var. Rutinlerimizden çıktık. Bu döneme yeni rutinler koyalım. Yani saat kurup aynı saatte kalkıp aynı saatte yatmak. Yemek saatlerini aksatmamak. E, uyku saati, uyku normal uyku süremizde uyumak. Böyle uzun uykular uyumamak depresyon getirir daha sonra. Sabah kalkınca duşumuzu alıp üstümüzü giymek ve güne başlamak. E, home office çalışanlar için
Bütün gün aynı pijamayla kalmamak.
evet, yani o kıyafeti neyse bir hafta onunla yatıyor. Banyo yapmıyorlar. Onlar hep depresyon belirtisi. Saç baş bir yanda. Ee, onun için saçınızı tarayın diyorum. Gülüyorlar bana ama saçınızı tarayın lütfen. Sabah kalkın.
Ben sizin için taradım bugün.
Ben de süslendim. <laughs> Rujunuzu sürün, saçınızı tarayın. Hanımlara sesleniyorum. Erkekler karşıma çıkıyorlar lütfen. Ee, böyle bir karış sakal moda diyorlar ama hiç bakımsız gözüküyorlar. Ee, ben görüyorum e, karısı e, adamın saçını kesti, kocası da eşinin saçını boyadı. E, lütfen birbirinize yardım edin. Şu anda kuaförler kapalı diye bakımsız olmamız gerekmiyor. E, bunu, bu öz bakımımızı yapalım. E, evde kaliteli vakit geçirelim. Sporunuzu ihmal etmemeye çalışın. En çok madde satılıyormuş değil mi? Bu şey yoga matları satılıyormuş.
<laughs> Galiba hep spor.
Spor, eğer bu süreçlerden öğrenerek çıkabilirsek, yarım kalmış işlerimizi tamamlamak, vazgeçtiğimiz ideallerin peşine düşmek, hayatta tekrarladığımız yanlışların tespitinde bulunmak, bunun gibi daha birçok öğretici şey bundan sonraki hayatımızın daha farklı olması için bize yön gösterebilir.
Evet. Evde kendimizi nasıl rahatlatabiliriz?
Yani o dediğin çok doğru.
Bu panik atak falan geldiğinde.
Ben bunu çok duydum. Kaygı atakları tabii ki. Yani ölüm korkusu, kaygı atakları, başına kötü bir şey gelip bununla başa çıkamayacağın, acı çekeceğin, sevdiklerini kaybedeceğin, kendi sağlığını kaybedeceğin böyle upuzun işte senaryolar yazıyor zihin. Kim bilir senin senaryoların nelerdi zihnindekiler.
Çok.
Onun için senaryo yazmayın. Senaryo yazacaksanız lütfen oturun, e, oturduğunuz yerden kalkın ve zihninize başka meşgul olacak şeyler verin.
Panik atakta da aynı şeydir. Yani e, bundan kaçmak değil. Yani olacaksa olacak, biraz tevekküle gerek var. Ben bütün tedbirlerimi aldım, yapmam gereken her şeyi yaptım, dikkatliyim. Ama artık bunu paranoyaya çevirmemem lazım. Şimdi bugün ne yapabilirim? Bugünü nasıl güzel geçirebilirim? Bugünden nasıl faydalanabilirim? Bugünü kendime zehir etmeden, korkularla, kaygılarla, dediğin gibi panik atak duygularıyla, kaygı ataklarıyla geçirmek yerine alternatifim ne? Hadi kalkayım, ne yapayım mesela?
Evet. Evet. <clears throat> İşe gitmek zorunda olanlar ya da evinin içerisinde bu hobileri, bu mutlulukları, bu ekmekleri, bu pilatesleri yapamayan bir kesim var ve sizin dediğiniz gibi o iç sesini herkesten çok dinlemek durumunda kalanlar. Onlara ne gibi önerileriniz var?
E, onların da onların da ama çok zamanı açığa çıktı bence. Yani onlar da çocuklarıyla çok iyi vakit geçirebilir. Biraz evvel senin de söylediğin gibi anneleriyle, babalarıyla, yaşlılarıyla belki de hiç bu kadar aynı çatı altında bu kadar uzun süre e, vakit geçiremeyecekler. Bunun farkındalığını ol, farkında olmak bununla ilgili ve bu süreyi güzel değerlendirmek. Bu çok büyük bir hediye. İki jenerasyon, yani çocuklarla büyüklerin bir araya gelip birlikte vakit geçirip birbirlerine bir şeyler öğretmesi. Bu iki taraf için de terapi oluyor. Kalkın ve kendinizi iyi hissedeceğiniz bir şeyler yapın. Güzel bir müzik açın, iyi bir film koyun. Bir arkadaşınızı arayıp bugün dedi Pelin dedi, arkadaşımla sabah kahve içtim dedi. Nasıl içtin kahveyi dedim.
<laughs>
E, arkadaşım da dedi WhatsApp'tan açtık kameraları dedi. Karşılıklı kahve içip sohbet ettik dedi.
Peki sizin eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı? Ee, mesela şu anda size gelen danışanlarınızın eminim problemleri bir anda değişti. Yani belki kocasıyla da da işiyle ilgili gelip her hafta konuşan biri şu anda bütün problemlerimizi bir rafa kaldırdık ve ne kadar anlamsız olduğunu çoğunun anladık.
Evet. Bugün aynen, bugün aynen biri bana bunu söyledi. Şimdi şaşıyorum. Ee, şikayet ettiğim konulara, anlattığım mevzulara, e, her şey ne kadar boşmuş, nasıl büyütmüşüm. E, şu anda dünyayı, hayatı, kendimi algılayışım çok farklı. Bundan sonra umarım bunları unutmam. Ama bakış açımın çok değiştiğini düşünüyorum. Böyle de kalacağı konusunda bir fikrim var dedi. E, evet, dünyada neleri dert ettik, hala dert ediyoruz. Şimdi elimizdekilerin kıymetini anladık gibi geliyor. Önce sağlığımızın kıymetini anladık. Sonra elimizi kolumuzu sallayarak şu kapıdan çıkıp dışarı çıkmanın bile ne büyük nimet olduğunu. İnsanoğlu çok büyük bir cezaya çarptırılmış diğer canlılara nazaran. Biz ölümlü olduğumuzu bilerek yaşıyoruz. Yani bu dünyadaki bütün çabalarımız, üretimimiz, kaygılarımız, korkularımız aslında ölümlüyüz. Ama bunu unutmak için, unut, eğer unutmazsak yaşamak çok zor.
Evet.
Onun için unutmak durumunda kalıyoruz ve bunu hatırlamak da istemiyoruz.
Ve bu pandemi bize bunu hatırlatıyor şu anda sürekli.
Ama şimdi, şimdi yüzümüze vurdu.
Evet.
Yüzümüze fena vurdu. Ölüm korkusu dedin. Ee, ölüm korkusunun da çeşitleri var. Ee, ölüp gitmek. Ölüm varsa sen yoksun, sen varsan ölüm yok. Ee, onun için korkmak niye? Şimdi ve burada. Anda kal. Şimdi ve burada.
Evet.
Yaşıyorsan, nefes alıp veriyorsan, şimdi ve buradaysan o zaman bu anın tadını çıkar. Bu anın hakkını ver. O anı gelecekte yaşayacağın şeylerin korkusu ve kaygısıyla bozma.
Evet.
Zarar verme. Evet, e, panik atak, bakın çocuklar bu günler geçecek. Panik atak hastasıyım diyenler var. Onu da söylemek istiyorum yeri gelmişken. Panik atak tedavi edilebilen bir durumdur. Yıllar yıllar panik, panik atak hastasıyım diye gezmeyin. Tedavisini olun. Tabii ki hepimizin kaygıları var. Kaygılarımız çok yükseldiğinde bunlarla mücadele etmek e, bazen zor olabilir. E, stres semptomları gösteririz. Kalbimiz hızla çarpar. İşte ellerimiz, ayaklarımız soğur, vücudumuz karıncalanır vesaire. Bu uzun, şimdi anlatmayayım. Onlar biliyorlar ne yaşadıklarını. Ama bundan korkacak bir şey yok. Bunlar stres semptomları. Strese girdiğimiz için bütün bunları mış gibi yaşıyoruz. Ölecekmiş gibi, düşüp bayılacakmış gibi, aklımı yitirecekmişim gibi, kontrolü kaybedecekmişim gibi. Ama ol, yap desen yapamazlar. Ne ölebilir, ne düşüp bayılabilir, ne aklını yitirebilir. Bu tamamen zihnimizin bize oynadığı bir oyun, bir algı bozukluğu. Bununla başa çıkmanın yolları var. Lütfen gidip tedavilerini olsunlar ve bu, bu duygularla yaşanmaz. Bu çok zorlayıcı bir şey. E, hayat kalitesini çok düşüren bir şey.
Çok
Bu, bu, bunu tedavi ettirsinler.
çok teşekkürler. Bu arada Rana Hoca bir tanedir. Rana Hocam en güzelidir. En özel ruh. Onu çok seviyoruz. Yani o kadar fanlarınız ve danışanlarınız ve arkadaşlarınız sanırım hepsi buradalar ve sizi çok seviyorlar.
Hmm.
<laughs>
Harika. Hepsini çok çok öpüyorum. Çok sevgiler. Ee, bir başka programda, bir başka zaman yine e, güzel güzel sohbet ederiz.
Çok güzel. Tabii ki. Ben de tanıştığımızda çok mutlu oldum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ee, dilerim güzel günlerde güzel şeyleri. Hatta dilerim bir sonraki bağlantımız şu olur. Oley bitti. Şimdi ne yapıyoruz?
<laughs> Şimdi ne karar almıştık o dönemde diyeceğim size.
<laughs>
Ne kararlar aldınız, neleri değiştirmek istiyorsunuz?
Tamam inşallah.
Ee, yeniden üniversiteye gitmek isteyenler var, eğitimini tamamlamak isteyenler var, hobilerini yarım bırakıp onların peşine düşmek isteyenler var. Bunların hepsi o gün geldiğinde hatırlatacağım onlara.
Hatırlatın.
Onlar evet bakalım hayata geçirilecek mi?
<laughs>
Tanem çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben de.
Ben de çok sağ olun vakit ayırdığınız için. Eşinize de sevgiler, saygılar.
Çok mersi. İyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Bay bay.